Efendim bize hatırladığın bir reklam filminin sloganını söyler misin?
Su hayattır, hayat güzel.
Su hayattır, hayat güzel.
Değil ama. <laughs> Coca-Cola, Coca-Cola. <laughs> Keine Ahnung.
Ya aç bir Coca-Cola, Özcan Deniz'in var ya sahil kenarındaki, pardon, sahil kenarındaki reklamı. Coca-Cola, Coca-Cola.
Bıcı bıcı yaparım, dalil eski. <laughs> Bu kadar.
Bıcı bıcı yaparım, dalille.
Omo. Kirlenmek güzeldir.
Omo. Kirlenmek güzeldir.
Muhteşem Kasım indirimlerini unutma. Trendyol.com.
Süper indirim nerelerdeyim, tam zamanında geldin, süper süper.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Hatırladığınız bir reklam sloganını söyleyin.
Trivago, en iyi otel. Trivago.
Ben hiç hatırlamıyorum ya.
Kuzenim engelli de birazcık.
İlginç değil ama aklıma MP1 geldi. MP1 çocuğu 101 şibidi bidip şibidi bidip var ya o. <laughs> İşte oha, nasıl bilmiyorsunuz bunu ama bu çok popi bir reklamdı yani. Evet.
Benim Cem Yılmaz'ın Opet reklamı geldi. O jeneriği nasıl da hatırlamıyorum da böyle dırı dır dır böyle bir müzik çalıyor. Ha evet aynen o <laughs> Mike alırım, Mike alırım anahtarını yapıyordu böyle. Sonra aynen siyah bir arabada böyle ışıklı. O geldi aklıma.
Ama Turkcell'le bağlan hayata.
Mamasız can kalmasın. Biofilin.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim. Tranquilo guys, tranquilo. Stay relaxed. ITR. Nice. Nice economy. Very good economy.
Vatan tata datan. Bu kadar.
Şapkasız çıkmam abi. Neyin reklamı olduğunu bilmiyorum ama şey reklamıydı galiba. Opet ya da Shell olması lazım. Hatırlamıyorum. Şapkasız çıkmam <laughs> abi.
Sağlamsa, lassa vardı galiba. Öyle bir şey vardı. Onu biliyorum yani ben.
Alarko kombi. Gerçek konfor, gerçek kombi.
Koçtaş evinizi neydi abi o? Unuttum ya şu anda. Koçtaş evinizin her şeyi. Bilmiyorum ki. Slogan hatırlamıyorum ki abi valla. Pepsi yaşatır seni Pepsi.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Benim aklımda kalan bir 118-80 var. Hatırlamıyorum <laughs> önce. 80, 80, 118, 80, 80.
Abi tut şunun ucunu döşeyelim abi var. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. O kadar. He Fırat ben.
Hatırladığınız bir reklam filmini bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki paylaşabilirim. Yabancı da olabilir mi?
Olur.
Barapapapap. Ich liebe es. McDonald's.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Fırat ben.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diyordu böyle. Abi Milo diye bir tuvalet kağıdı reklamı vardı. Orada bir tane rahmetli vardı. Dur telefondan bakalım istersen. İki şeyi de çok iyi düşünür diyordu. Bir sıçarken bir kaçarken falan diyordu. O geldi aklıma.
Bir tane pilin reklamı vardı çok eskiden. Yo yo pardon şey ya bu 118-80.
Eti canga, canga canga, eti canga, canga canga.
Abi hatırladığın bir reklam sloganı var mı?
Ha, yok, ben arabeskçiyim. Yani şarkı mı söyleyeceğiz? Sen ne kadar saklasam halinden belli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Ne kadar saklasam halinden belli.
Var ya, kirişlere konanlara dolanalım abi. Kirişlere konanlara dolanalım abi vardı ya.
Tut şunun ucunu.
Heh o abi ya.
Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu, sarı mikrofon.
Konuşulan.
Konuşulan.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.